Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, kenar e, örgülerimizin kenarlarının nasıl düzgün durması gerektiğini göstereceğim. Daha önce örmüş olduğum yeleğimin kenarı şu ilik kenarları olabilir, diğer kenarlar olabilir. Çok muntazam oluyor bu şekilde. Şimdi başlayalım. Ben haroşa örgüyle başlayacağım sevgili hanımlar. Bir sıra haroşa, düz haroşa dediğim yani hangi yönüne size uygun geliyorsa ben düz alarak uygun yapabiliyorum. Aynı yöne, iki tarafta da aynı yöne ördüğümüz örgüler haroşa oluyordu biliyorsunuz. Ben size göstermek amacıyla az bir miktar başladım. Elimde ördüğüm için biraz zor oluyor. Hanımlar iki, ör, iki ilmeğim kaldığında iki ilmeğimi boşalıyorum şu şekilde. Boşalıyorum, örmeden alıyorum. Daha sonra girerken bu ilmeklerimi kesip arttırıyorum. Bu şekilde kesip arttırıyorum. Ve çok düzgün oluyor sevgili hanımlar. Biraz uzun başlamışım. Daha kısa başlayabilirdim. Hangi yönde gidiyorsa ipimiz o şey oradan devam ediyoruz. Boşalıyoruz. Çıkarken, girerken ikisini bir alıp ipimiz hangi yöndeyse kesiyoruz ve arttırıyoruz. Pardon. Şöyle. Çok düzgün duruyor örgülerimiz. Daha şık oluyor. Şu şekilde. İki ilmeğim kaldı. İpimi ön tarafta boşalıyorum. Bunu lastik yaptığımızda da mesela bir ters bir ön yaptığımız lastiklerde de aynı şekilde yapıyoruz. İki ilmeğimizi boşalıp e, girerken de iki ilmeğimizi kesiyoruz sevgili hanımlar. Kesip arttırıyoruz pardon.
Boşalıyorum sevgili hanımlar. Fazla belli olmadı ama böyle çok düzgün duruyor şu şekilde. Bakın bir daha göstereyim. Kenarlarımız çok düzgün duruyor. Arkası böyle bu şekilde. Önü bu şekilde. İşinize yaradıysa kanalıma abone olabilir, beğenebilir, bana destek amacıyla abone olabilirsiniz.